Evet.
Gazeteciler bir dakika demeç biraz.
Bayağı bir basın şeyi var karşımızda.
Evet.
Yunanistan Başbakanı'nın ziyareti gibi oldu.
Hangisi kızın hangisi erkeğin
O kızımız da. Taşlı olan benim.
Tamam. Onu baştan etsen Baştan etsen.
Taşlını görmeyi Şimdi
Bir dakika.
Acele ettirme amca, yavaş yavaş.
Şöyle, Şöyle. Evet. Hangisi şuydu galiba?
Evet buydu.
Hadi hayırlı
Yavaş yavaş. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Sıkıştırma, tamam, rahat olsun.
Allah nasip etsin.
Allah.
Hadi hayırlı olsun.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hadi hayırlı olsun.
Hadi Allah hayırlı etsin.
Amin. Sağ olun. Teşekkür ederiz inşallah.
Mutlulukla, sağlıkla, aileleriyle birlikte.
Ya, bağlı kalsınlar diyor galiba.
Öpeyim elinizi.
Dur bir kesin dur.
Ne yapayım?
Bağladın bıraktın abi.
Makas makas.
Ömür boyu bağlı kalsınlar.
Bakalım.
Ya bunu bir dakika kesin mi?
Kesin.
Şey, makas nerede?
Makas mı?
Makası şöyle düzeltelim yanımıza.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Güzel günler sizin olsun. Mutluluklar devam olsun.
Huzurlu, sağlıklı.
İnşallah.
Sizleri çok seviyorum.
Biz de sizi.
Allah. İnşallah daha çok seninle görüşeceğiz.
Huzurlu yaşamı sahnesine.
Çok sevdim inşallah. Bakalım.
Öpeyim ben bir daha.
Evet. Sağ olun kızım.
Hadi hayırlı olsun.
Hadi ben de öpeyim abi.
Teşekkür ederim işte, sağ olun.
Sağ olun.
Ay, teşekkür ederim. Buyurun oturun.
Ben de mi oturayım?
Otur arkana koyun.
Ama sen ayakta kalmıyorsun.
Sağlıklı, huzurlu. Hem sağlıklı hem huzurlu, mutlu günler.
Hadi hayırlı olsun kızım. Sağ olun.
Yok ya. O kadar.
Allah Teşekkür ederiz. Allah mesut etsin.
Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Amin. Çok teşekkür ederim.
Vallahi istese de istemese de artık.
Yok.
Geldiniz, mutlu olduk.
İnşallah.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Allah
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başhekim siz nerede?
Efendim hayırlı olsun. Allah tamamını erdirsin.
Yoksa şundan kesip de vermek lazım esasında.
Hayırlı olsun.
Nerede? Şurada makasla keselim biraz.
Evet, düşünüyorum o işi.
Değil mi? Bir dakika, bir dakika.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Nesrin bir dakika gel Nesrin. Bir dakika.
Sağ olun size de.
Şuradan kısa sürede hemen.
Sağ olsun, nasıl yok.
Teşekkürler. Sağ olun.
Nereye bakıyoruz?
Ben esasında birkaç kelime de ben etmek istiyorum. Duygulandım müsaade ederseniz. Tabii ki öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Allah güzel günler göstersin çocuklarımıza.
Amin.
Ee, tabii bu birliktelik aynı zamanda bir sorumluluk da getiriyor. Bizler büyükler olarak sorumluluklarımız var. Kendilerinin gençler olarak sorumlulukları var. Edindiğim tecrübelere göre diyebilirim ki birliktelik üç şeye bağlı. Sevgi, sabır ve sebat. Sevgi tabii her şeyin başı ve kalıcı olmak zorunda. Kalıcı sevgi birçok kabahatlerinde örtülmesine sebep oluyor. Sevgi eğer geçici ise bir kere sıkılan parfüm gibi. Bir an insanı mutlu eder, sonra gider. Halbuki sevgi her zaman yetiştirme, yetişmekte olan bir bebek gibi, yetiştirmekte olan bir çiçek gibi ihtimam isteyen bir şey. Ve her zaman taze tutulması gereken bir şey. Bu nedenle birbirinize olan sevginizi geciktirmeden ifade edin. Biz zamanda, bizim kuşağımızda sevgiyi ifade etmek zordu. Ama şimdiki kuşakta bu çok kolay. Yani sevginin yarını yok. Bunun için sevginizi sürekli ifade edin. Sabır gösterin. Kimse mükemmel değil. Hepiniz, hepimizin kusurlarımız olabiliyor. Yaşam boyu içerisinde bunlarla karşı karşıya gelebiliyoruz. Ama sabır gösterdiğiniz zaman bunun e, iyi meyveleri mutlaka birlikteliğinizi olumlu etkileyecek. Bir de sebat. Hemen bir olaya karşısında kötümserliğe düşmemek e, ve dayanıklı olmak, kotarmak için inatçı olmak mutlaka birliktelik için gerekli unsurlardan bir tanesi. Sizlerden bunu bekliyoruz.
İnşallah.
Ki kalıcı olsun. Ee, tabii her şeyin başı hoşgörü. Hoşgörü deyince de ben Mevlana'nın bir deyişini sizlerle paylaşmak istiyorum. Öyle diyor Mevlana. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının kusurlarını örtmekte gece gibi ol.
Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve merhamette toprak gibi ol. Ve hoşgörülükte deniz gibi ol. Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Biz Mevlana'nın bu sözlerine uygun davranarak bir ömür boyu sizlerin mutlu olmanızı diliyoruz, niyaz ediyoruz.
İnşallah.
Sizlere tekrar sevgiler. Evet. Kızım, herhalde yüzün olduğu parmağı takıyor değil mi?
Tabii
İyi günlerde kullanman dileğiyle kızım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Tamam.
Estağfurullah benim.
Evet.
Ee, hadi.
Şükran yardımcı ol bana.
Ahmet Bey teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Estağfurullah.
Evet,
Estağfurullah efendim.
Çok güzel sözler söylediniz.
çok güzel konuştunuz. Hepimize tercüman oldunuz.
<laughs>
Evet.
Biz, biz onlara göre tecrübeliyiz.
Bizler de aynı şeyleri düşünüyoruz.
<laughs> Tecrübelerimizi biraz ifade etmeye çalıştık.
Evet. Gerçi onlar da yaşayarak öğrenecekler ama evet.
Tabii tecrübe zaten insanların hatalarına verdikleri isim yani. Hata yapa yapa öğreniliyor.
Sabır olmadan hiçbir şey olmaz. Bizim elli senemiz doluyor.
Ya maşallah.
Allah hepimize nasip etsin.
Teyzem gelin on Şubat'ta ellinci senesi oluyor.
Ay ne güzel.
Değil mi?
Allah herkese nasip etsin.
Öyle öyle.
Mutlu, sağlıklı günler görmek nasip etsin.
İnşallah.
Tamam doğru Bu şekilde takacağız.
Ömür boyu.
Şükran yardımcı olur musun kızım?
Ama bunların için tabii iyisi de var, kötüsü de oldu.
Öyle.
Her şey oluyor insan.
Gel kızım sen tak gel. Göremiyorum.
Başına her şey geliyor.
Okuma gözlüğünü takarsan acaba.
Daima iyi günler görsünler, sağlıklı, huzurlu yaşam
İnşallah.
İnşallah.
görsünler.
Tekrar hayırlı olsun canım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Onda yok mu? Hep bana bana. Kıskanır şimdi.
Kız almak kolay mı tabii?
Kızım daha iyilerine, daha güzellerine layıksın mutlaka ama imkanlar ölçüsünde onu yapmaya çalıştık.
Mutlaka, mutlaka.
Lütfen azımızı çok kabul edin.
Utanmaya başladım ya.
Nerede?
Utandım mı?
Takamıyor da heyecanlandım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bak bu da benden sana ama neyse paketi çok güzel açman lazım. Senin açmanı istedim.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Ben çok yalnızım ya.
Hemen açıyor muyum şimdi?
Aç aç. Ben paketi güzel diye açmayı.
Valla
İnşallah.
Var mı sen bekar arkadaş?
Şey, e, makas vardı içeride. Şeyde.
Şurada var.
Makas burada.
Şunu şey içine sokuyorsun. Bastırıyorsun.
Neler çekiyorsun?
Sesli çekiyorum.
Sesli mi çekiyorsun? Report.
Bak bakalım beğenecek misin? Şuradan şöyle.
Kaydırmalı oğlum.
Hı. Şöyle. Koyalım.
Zaten hatırlıyorum.
Güle
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim, çok güzel.
güle kullan.
Güle güle kullan.
Takın isterseniz. Takalım mı?
Baban taksın.
Şöyle.
Klasik bir şey değil ama sen de böyle beğendin.
Burası nasıl? Burak, burayı sen becereceksin.
Şöyle mi acaba?
Evet.
Boyunu sonra şey yapabilirsin böyle.
Tamam. Çok teşekkür ederim o zaman.
Öpelim. Öptürmüyor ki. Öptürmüyor ki. Baba olmak kolay mı?
Teşekkür ederim.
Şuraya mı?
Yok kalmadı zaten. Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Şöyle bir beraber çektirelim mi?
Beraber.
Öyle.
Buyurun. Buyurun Sabiha Hanım sizler.
Siz de gelin Ahmet Bey.
Buyurun.
Biz alacak mı?
Kusura bakmayın.
Alacak
Ee, arkamda kaldı.
Beraber
Ha, şöyle, şöyle alalım.
Gel bakalım, gel bırakacağım.
Hmm. Evet, gel Şükran sen de.
Böyle mi geçeyim?
Kafa geçti. Gel ben devredeyim.
Neyi?
Tamam.
İşte ben sana vereyim. Sen yemeği çek. Bir de bu versiyonu yapalım.
Hangi versiyon açalım?
Şekerim çiçekleri bırak.
Ha, tamam peki.
Safiye Hanım siz oturun ya. Ayakta kaldınız, oturun şöyle.
Gel gel şu çiçek çiçek.
Çiçek ama çiçekten ayrılırız ya. Öyle iyi.
Siz çiçeksiniz ya, yeter, boş ver.
Bizim zaten çiçeğimiz burada.
Değil mi? O müzik kimin?
Can şöyle şuradan çek. Şuradan.
Tamam.
Sağ ol, şimdi yüzükler takıldı.
Teşekkür ederiz abi.
Ben şöyle oturayım.
Sağ olun.
Tamam ben böyle oturayım, sen de böyle dur.
Ama çiçek kapanıyor o zaman.
Çiçek kapanıyor o zaman.
O zaman ben şöyle oturayım.
Ha, çiçekle beraber çektirin.
Sen de böyle dur.
İnşallah.
Hadi.
Ay çok mu komik oldu? Şöyle oturayım.
İnşallah.
Oğlum alt şöyle kolunu falan üzerine.
Sağ olun.
Çekiyorum.
Burak elini çıkar cebinden bırak.
Evet.
Fotoğrafçı neresi orada? Ben
<laughs>
Maşallah.
Çok sağ ol. Tamam.
Tamam, utandılar.
Evet oldu. Şey oldu. Hadi pastayı getirelim.
Hadi getir pastayı.
Hadi pastayı.
Yavaş. Sadece
Yavaş yavaş resim çekiyorlar.
Tamam tamam. Teşekkürler.
Ben de isterim. Şöyle alırken.
Bir saniye. Şöyle.
Daha böyle.
Aldım. Sağ ol.
Kaldırın geçelim altına.
Şimdi şöyle geçeyim.
Ayşe sen resim çektirdin mi?
Genel olarak iyi.
Kaç tane? Bir tane mi? Birkaç tane.
Herkes karıştı birbirine, göremiyorum.
Bazılarını vermeyeceksin gibi geliyor bana.
Hiç vermek istemiyor vallahi ama alacağız. Teşekkür ederiz.
Zor açtı paketi zaten. Nesin çok sever böyle süslü paketleri.
Burak
Beğendiğine çok sevindim.
Evet, Burak.
Sağ olun.
Bir saniye. Çekiyorum.
Burak dayanamadı, yeter bu kadar dedi. Fotoğraf.
Abi bizi çek. Evet evet.
Hadi bakalım kızlar çek şimdi.
Bir dakika, bir saniye.
Bıcır bıcır.
Ay çok böyle yüzüm şey oldu. Ya saklarsınız ya.
Saklar mısın?
Sen de gel.
İbrahim Bey.
Sadece yeter.
Bir daha basıyorsun.
Ben ne yapıyorum?
Gel buraya gel damat.
Sen ne yapıyorsun?
Sen kaç istersen.
İşte olur. Sen kaç damadının yanına gel.
Hmm.
Artık farklı.
Çekiyorum.
Ben içinde miyim?
Evet tabii.
Hayırlı olsun.
Evet, bir tane daha alıyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
Pastayı getirmeyelim mi?
O zaman pastayı da kesin.
Hadi.
Can daha iyi oldu değil mi?